Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden altı Haziran Perşembe. Ve günaydın teyze hoşlayı. Elif Ada uyandı. Değil mi anneciğim? Bugün biraz keyifsizdi sabah kalktığımda. Şöyle vücudunu bir güzel sildim. Saçını topladım. Katater çok aşağıya düşüyordu. Onu da şöyle toka getirdik Fatih dün akşam. Onları taktım ki Elif Ada'yı rahatsız etmesin diye. Değil mi Elif Ada? Evet. Evet, sindirmeye çalışan bir boncuk var burada. Tigrine sarılmış bir boncuk var burada. Sarılışına ya Rabbi. Dün gece çok zor da olsa uyuyabildi arkadaşlar. Çok şükür. Ben de yanına yattım. Dün ayağımda salladım, koynuma aldım, kolumda yatırdım. Ne yaptıysam olmamıştı. Ama dün gece çok şükür rahat rahat uyudu. Değil mi Elif Ada? İnşallah güzel bir gün olur. İnşallah ateş olmadan, sıkıntısı olmadan güzel bir gün geçirir minnoş. Hele şunun çulatına. Hele şunun elleğine teyzeleyi ya. Hele şunun elleğine. Evimizi özledik değil mi aşkım? Değil mi anneciğim? Özledik mi evimizi Elif Ada? Kulağındaki yarası kaldı sadece. Yoğun bakımda çünkü o biraz daha açılmış. Ayağındakiler hep kapandı. Rabbime binlerce şükürler olsun. O da kapanacak inşallah değil mi aşkım? Değil mi annem? Oh, bir güzel sildim. Saçlarını topladım. Değil mi annem? Güzel bir gün olsun inşallah. Sizler nasılsınız bu arada arkadaşlar? İnşallah sizler de iyisinizdir.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kiss walk away. Mm-mm, mm-mm. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away.
I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Kız. Canım. Seni yerim. Sen kime gülüyorsun? He? Bakım iyi kime iyi gelmez kimi dedin. Seni çok seviyorum. Sen kime gülüyorsun? <laughs> Çok mu iyi geldi bakımlar sana? He? Hadi gül. Hadi gül aşkım. Hadi gül, anne de yanında ilaçlarını hazırlasın, olur mu Elif Ada?
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kiss walk away. Mm-mm, mm-mm.
Okuli merhaba, nasılsın, <laughs> iyi misin? Bir sürprizim var sana, hadi yine iyisin. Çikolata çok tatlı ama Elif Ada daha tatlı. Bir sana bir de bana, yapalım kardeş payı. Paylaşmak güzel, hadi paylaşmak güzel. Haydi sen de gel, paylaşmak güzel. Paylaşmak güzel, hey paylaşmak güzel. Azıcık da kardeşe ver, oh, paylaşmak güzel. Bir kişi doyuyorsa iki kişi de doyar. İki kişi doyarsa üçüncüye de yer var. Üç kişilik bir yemek dördüncüye de yeter. Sofrada var dört kişi, davet et beşinciyi. Paylaşmak güzel. Paylaşmak güzel.
Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend.
Elif Ada, iyi misin? He? Elif Ada'yı böyle güzelce yerleştirdim.
Too scared now, thinking I should call up.
Değil mi Elif Ada? Bakımlarını yaptım. Dansımızı ettik. Oh mis gibi oldu benim papatyam. <laughs> Allah'ım tipine. He? Ne güzel oldun ya. Bakın prensesime teyzeleyi ne güzel oldu. Aa, bakımlarını yaptım arkadaşlar çok şükür. Ee, doktorları bekliyorum. Saat dokuz buçuk oldu. Bakışına. Önce bir doktor e, grubu geziyor burada. Sonra da e, hocamız geliyor saat on iki buçuk bir gibi. Tipini. Oy kurban olurum ben seni yaradana ya. Hemşire ablası bakımlarını yaptı. Çizgi film de açtım böyle. Eymen'le Çimen abi adı değil mi kızım? Elleri üşümüş, şöyle ellerini de örttüm. Heh, burası soğuk oluyor çünkü üstünü giydirdim güzelce. Değil mi anneciğim? Hadi izle bebeğim çizgi filmini. Heh. Şimdi ablası da meyve püresi getirecek. Biraz meyve püresi yedireceğim. Bıcır bıcır bir kızım. Kuru sarmayası. Bıcır bıcır bir kızım. Hadi Elif. Elif. Hadi bebeğim. Hadi anneciğim. Hadi aşkım. Hadi ye bir tanem. Hadi ye bir tanem. Hadi aşkım. Oy, hadi ye bir tanem. Şöyle yutalım yavaş yavaş. Sen niye gülüyorsun? Ağzımızdakini yiyelim de öyle gülelim. Hadi kızım. Rüzgar. Aferin sana.
Rüzgar gününden. Tosbik, bu bir tavşan.
Hadi ye bir tane. Şöyle kahvaltısını da getirdim. Muzla kahvaltı yediriyorum. Evet hadi annem. İlaçlarını da verdim şimdi şu listeme göre. Aferin sana. Arkadaşlar Elif Ada daha yeni uyuyabildi. Ee, Hasan babamla Güllü annem vardı. Şimdi gittiler. Bugün güler, gülerek başladı güne ama e, bu hani Meropenem vardı ya arkadaşlar yoğun bakımda. Hani riski göze alarak başladıkları antibiyotik. Yoğun bakıma yenilenince yine onu başlamışlardı. Bugün aler-, alerjik reaksiyon gösterdi. E, nefes darlığı, ondan sonra öksürük krizi, kusma.
E, hemen durdurdular ve e, bitmek üzereydi zaten. Tam bitmek üzereyken sıkıntı yaşadı. Sonra da hemen doktorları falan çağırdım ben. Gıcık öksürük başladı başta. Sonra öksürük krizi, kusma, hapşuruk derken e, avil yaptılar arkadaşlar. Bugün de alerjik reaksiyon gösterdi minnoşuma. Ama bundan vazgeçmeyecekler çünkü bunu bilerek başlamışlardı. Bismillah. Bismillah, Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Her şeyden o kadar çok korkuyor ki. Şimdi e, bu antibiyotiği daha uzun saatte verecekler. dört beş saatte gidecek. Günde üç kere. Sonra yeniden açacaklar. O gözümün nuru Elif adam. Amine gibi besleniyor artık. Amine'mi de rahmetlim böyle beslerdim. Ağzına azıcık azıcık mamasından sıkardım. Sebze meyve püresi yedirirdim. Bak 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 çiğnemeye çalışışını annem. Hadi iç kızım. Hadi iç aşkım. Hadi iç bir tane. İkizi gibi yemeye başladım. Hadi anne. Heh. Verdim verdim ağzında var. Hadi yut. <laughs> Ağzını yüzünü yerim annem senin. Çok şükür Avil'den sonra yaptıkları alerji e, damar yolundan verdiler ilacı. Bayağı rahatladı. Yaklaşık üç saat kadar falan uyudu. Günlerdir uyumuyordu. Çok da iyi geldi. Artık o ilacı üç saatte verecekler. Akşam saat ondaki dozunu. Çok şükür rahatladı minnoş. Evet. Hadi aşkım. Aferin kızıma benim. Hinci suratını. Hı. Şimdi tipine ya Rabbi. Tipine. Hı. Arkadaşlar en son bir Fethiye'de böyle akşam güneşin batışı çok hoşuma gidiyordu. Bir de burada hastanede keşke <laughs> beğenmeseydim ama o kadar güzel güneş batıyor ki burada dağların arkasından. Çıplak gözle görseniz bir o kadar güzel görünüyor ki. Yuvarlaklığı, güneşin parlaklığı. Değil mi annem? Bir tarafta da cık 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 mama içiriyorum kızıma. Valla hastanenin en böyle huzur ve dinginlik veren yanı şu akşam güneşin batışı oldu bana. Mis gibi. Aşırı sıcak var birkaç gündür Antalya'da ama şu görüntü her şeye bedel. Değil mi aşkım? Bir günde akşam oldu diyor. Evet, bir gün daha bitti ömürden diyor. Sana şarkı söyleyeyim mi? Batarken ufuktan bir akşam güneşi.
Yıllar yılı nay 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 nam, özledim seni. Ne olur ne olur, ne olur dön bana. Hadi annem. Bak batıyor yine akşam güneşi. Dön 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 dön. Akşam güneşi. Evet. Aşkım. Fatih biberonu getirtiyorum arkadaşlar. Bir de biberonu deneyeceğim yavaş yavaş. Bakalım tutabilecek mi? Ve bir gün daha biter. Değil mi annem? Baba gelecek şimdi. Selam babası. Baba geldi aşkım. Babası bize peçete verebilir misin lütfen?
Buldum.
Buldun mu? Binlik var mıymış?
Hmm.
Ay şekerim alt üstü iki gündür çok yükseliyor. Değil mi annem? Şey, şeker aletimi de getirdin mi aşkım?
Getirmedi mi?
Ha, söylemiştim ama. Ha, ilaç ek alamadıktan sonra bir şey fark et. Neden de bozuldu düzenim biliyor musun? Sabah altı buçukta kahvaltı yapıp atıyorum ya. Öğlene karşılamıyor. Ben normalde öğlen gibi kahvaltı yapıyordum.
Hmm.
Öğleni karşılamıyor. Al aşkım onu da koyuver oraya.
İyi.
Şu işte şey şunu.
İlacı mı?
Yo, şunu. Atıver. Hoppa. Hadi iç kızım.
Suyu çıkaramadım. Sen gelince arabadan.
Tamam canım. Hadi aşkım iç. İç kızım. Ne? O ağzını yüzünü yiyelim ben senin. Hele çiğne işini.
Alerjik mi oldun yine?
Evet babası ya.
Alerjik mi oldun sen yine?
Babalı kızı ne oluyor size?
Hmm.
<laughs> Ne oluyor çize?
Biz çok alerjiyiz.
Çok hassassınız. Çok hassas minnoşlarsınız.
Elif. Hey. Ne güzel yakışmış.
Hı, babası aldı arkadaşlar bunu hafta sonu Elif'e. Bu takımı. <laughs> Beğendin mi babası? Senin için hazırladık bugün kızımı, değil mi annem? Babasının aldığı kıyafetleri giydirdik bugün. Oy <laughs> yarasın. Hop babancığıma. Hop babancığıma. Heh. <laughs> Babası Hadi anneciğim bir daha rahatla kızım. Hadi bir daha rahatla kızım. Oy benim papatyam. Oy. Oy benim güzel kızım. Saat ona geliyor Elif Ada. Arkadaşlar bu arada ilaçları hemşireler hazırlamıyor mu demişsiniz. Bizim bile e, sabah on ve akşam onda yedi sekiz tane ilacımız var. İlaçları bize veriyorlar, biz hazırlıyoruz. Katta çok hasta var. Öyle yani çok da hemşire var. Ama yetişemezler. O yüzden hem evdeki onlar bize listeleri yazıyorlar. Şu kadarla sulandır, şu kadar ver gibi. Hem eve hazırlık olarak da o listeyi biz hazırlıyoruz ve alışıyoruz. Çok ilgililer, çok kibarlar, çok sevecenler, çok cana yakınlar. Allah razı olsun, çok da ilgililer. Ama ilaçları da biz hazırlıyoruz arkadaşlar. Onlar anca yetişiyor. Hoş, değil mi aşkım? Hem biz öğreniyoruz bu vesileyle de. Bunu da söylemiş olayım. Oy, oy kuzum benim, oy. Oy kuzum benim, oy. Evet duruşunda babası. Çok şükür bası yaraları kapandı. Sadece kulağındaki açık kaldı arkadaşlar. Yoğun bakımda yeniden açılmış. O da geçecek inşallah. Hı. Şunlara. <laughs> Nasıl güzel görünüyorsunuz var ya. Rabbim ayırmasın hiç bizi inşallah. Oh mis gibi kokuyor değil mi babası?
Hı hı.
Gördün mü babası, takımı çok yakışmış değil mi? Babası almıştı kızımı.
Evet.
Hı. Ne şunda ya Rabbi. <laughs> Elif Ada. Doktor abilerine güle güle bir aletti ya. Aferin sana. Evet ilaçlarını verdim. Şimdi göz damlalarını damlatacağım değil mi Elif Ada? Deki dek dek. Antibiyotiğim de bitti, beni kapatın diyor. Değil mi aşkım? Çiçek gibi oldu diyor Elif Ada yoğun bakımdan çıkınca. Annesi çiçek gibi baktı, cildi parladı kızın diyor. Değil mi annem? Elif de güldü. <laughs> Değil mi kızım? Çıkı çık Elif, aferin sana. Çıkı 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 çık Elif. Hı. Ne çalıyor anne? Dedet dedet. Dedet dedet. <laughs> Hoşuna mı gitti? Hı? Hoşuna mı gitti? Hoşuna mı gitti aşkım? Hı. Bak hadi. Üstünü değiştireceğiz. Serumu bitti mi? Çık çık çık. Çık çık çık. Çık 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 çık. Değiştirdik. Bakımlarımızı yaptık. Öyle. Annem. Oy kurban olur anne seni yaradana. Boncuk. Kızım.
Boncuk kızım. Güleç kızım. Güzel kızım. Buharlarını da verelim mi? Eldivenin neye yaradığını sağlama sebebi arkadaşlar. Şey gösterme. Neye yaradığını göstereyim <laughs> size. Şükran'ın yapma sebebi. Böyle eldiveni maskeyi tutuyorsunuz. Maskeyi tutmak için. Heh, şöyle dursun. Mis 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 oldu. Mis mis mis. Değil mi kızım? Sadece yara bakımları kaldı. Gözüne damlalarını damlattım. Kremini sürdüm. Vücudunu temizledim, giydirdim. Antibiyotiği bitti. Yeni antibiyotiği başladı. O, o arada da üstünü değiştirdim. İlaçlarını verdim. Şimdi böyle muz püresi geldi. Bu arada bittikten sonra muz püresiyle kahvaltısını yaptıracağım. Sabah ilk önce böyle e, maması gidiyor. Saat on buçuk gibi de kahvaltısını yaptırıyorum. Kahvaltısını yaptıracağım şimdi. Kızım. Kızım. Aşkım. Hadi yiyelim annem. Hadi yiyelim aşkım. Hadi yiyelim. Heh. Böyle muz püresiyle sabah kahvaltısını veriyorum minnoşuma. Hoppa. Evet. Annem kurban oluyor anneciğin yerinden. Al kızım. Al kızım. Hadi bir tane. Hanım tipini. Oy. Heh, aferin sana. Hadi kızım. Ha gayret. Ha gayret hadi. Hadi ye de öyle gülelim. Hı, dile dile dile. Dile. Heh, yut hadi. Biraz da muz. Muz vereyim mi? Al. Biraz da muz. Hadi bebeğim. Hı. Hadi bebeğim. Hı. Aferin sana. Hadi ye kızım. Aferin sana. Al bakalım. Hı. Aferin aşkım sana. Hadi ye bir tane. Hı. Biz yiyelim teyze hoşlar mamalarımızı. Gelelim. Ye de öyle gülelim. Geldi mi dedegil? Hadi ye de öyle gülelim. Ye de öyle gülelim hadi. Hadi kızım. Ye de öyle gülelim. Hadi bebeğim. Hadi ye.
Ayrıca çıkma canım.
Hmm.
Şeref.
Yeni yiyelim valla. Ye de öyle gülelim. Ye de öyle gülelim. Ye de öyle gülelim. Babaannesi bana gülmüyor diyordun. Bak babaannesi buna, babaannesi. Bu mama yiyecek bak.
Bakayım kız be. Hele kızıma maşallah maşallah subhanallah.
Ama öyle değil. Ama
Tatlı kız.
Hadi kızım.
yap, yaprak sarması var.
Hadi kızım. Ha tamam. Hadi ye kızım.
Ulan ver şu üstüne koyar.
Dolap üste koy da baba. Hadi ye kızım.
Arkadaşlar biz Meleğimle dışarıya çıktık. Değil mi anneciğim? Bugün izin verdi doktor amcası. Elif Ada ona kadar izinli. Bir buçuk saat. Değil mi aşkım? Saat dokuza geliyor. Saat onda antibiyotiği başlayacak. Saat üç saat sürecek olan. Allah'ım kedi ne güzel oynuyor. Değil mi Elif? Değil mi aşkım? Hava alıyoruz biz. Oh mis gibi olduk. Mis mis mis. Mis gibi olduk. Mis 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 değil mi aşkım? Babamız da burada. Termosta da çay getirmiş babamız evden. Böyle içiyoruz. <laughs> Oy kuzum benim. Böyle uzağa oturduk biraz. Banklara. Burada çay içiyoruz. <laughs> Kuzum uyuyacak. Hiç uyuyamıyor doğru düzgün. Ama be- bebek arabasında uykuya geçecek gibi inşallah. Annem aşkım uyuyacak gibi. Bugün Elif Ada'yı bütün gün arkadaşlar mamayla beslemek için uğraştım. Aa, o kadar yoruldum ki. Hem beslemeye çalışıyorum hem gazını çıkarmaya çalışıyorum. Bayağı uğraştım bugün. Ama çok şükür iyi gidiyor. Bugün sadece, e, N G'den su verdim, ilaçlarını verdim ve sabah sadece altıda besledim. Onun haricinde hep mama yedirdim, yemek yedirdim, meyve püresi yedirdim. İşte ağzına şey sıktım, enjektörle mama sıktım. Biberonla mama içirmeye çalıştım. Hepsi doktor kontrolünde çok şükür. Buradan gitmeden onlar da kontrol ediyorlar ki hani, e, sıkıntı yaşamayalım diye. Çok şükür her şey yolunda gidiyor. E, tahliller onlar için tamam, her şey yolunda. İşte bizim de beslenme düzenini tam oturttuğumuzda bugün yine diyetisyen geldi. İnşallah çıkacağız hastaneden. Allah'a binlerce şükürler olsun. Hatta dillendirmeyelim, dillendirmeyelim. Bütün doktorlar böyle. Çünkü, e, hemen hemen bir ayda hastanede oldu. E, aşkım çocuk cerrahi hocamız, ha, Özde Hoca. E, hemen hemen bir ayda hastanede oldu. Birkaç gün sonra bir ay olacak kata çıkıldı. E, Rabbim en güzel vekil. İnşallah her şey güzel olacak. E, sonra cuma günü galiba aslında hemen işte pazar günü mü çıkarız, pazartesi mi çıkarız tam belli değil. Pazar günü diye konuşuluyor ama işte hemen sonrasında dört beş gün sonrasında endokrin, kardiyoloji kontrollerimiz falan olacak. İnşallah her şey çok güzel gider. Bugün bir tane ilacımız kesildi. Ona çok sevindim. Çünkü N G'yi tutma sebebim sadece ilaç vermek olacak. Çok aşırı ilacı var. E, ilaçları veremem diye korktuğum için N G'den N G duracak Elif Ada'da. Ee, böyle inşallah her şey çok güzel olacak. Dualarınızı eksik etmeyin. Şu anda karanlıkta görüntü çok kötü. Haklarınızı helal edin. Sizleri çok seviyorum. Mesajlarınıza bu ara dönemiyorum. Çünkü hem buharlar hem ilaçlar, ilaçları biz kendimiz hazırlıyoruz. Hemşireler veriyor. Derken hem Elif Ada'nın beslenmesi dört beş tur ara öğünle birlikte besliyorum böyle. O yüzden de, e, hemen hemen bir saatim alıyor her beslenme. Bayağı yoğun geçiyor. E, uyuyamıyor. Bugün hatta doktorla da konuştum. Hani benim şekerim yükselmeye başladı.
Elif Ada uyuyamıyor. En ufak bir seste sıkıntı yaşıyor. Bunların hepsini de doktora söyledim. Tahliller onlar için tamam, her şey çok şükür. Ee, işte beslenme düzenimize yarın diyetisyen de baktı mı hani mamayı ne kadar azaltabiliriz ona bakıyoruz. Normal beslenirse eğer. Ee, bugün bütün içtiğini, yediğini, her şeyi kalem kalem yazıyorum ki yarın diyetisyen baktığında, e, Mine hocamıza gördüğünde bakalım nasıl değerlendirecek. Her şeyin hayırlısı olsun inşallah. Dualarınızı eksik etmeyin. Dualarınız candır. Biz biraz daha oturacağız. Çayımızı içeceğiz. Burada pulse oksimetremiz, Elif Ada'nın pulse şey, oksijeni de takip ediyoruz. Dualarınız candır. Sizleri çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.